İlginç bir soru arkadaşlar. Ama yine bir önceki videodaki konumuzla alakalı bir soru. Aşağıdakilerden hangisinde taşıtlar tek yönlü karayolunda bulunmaktadır? Yani tek yönlü bir resim arıyoruz. A. Ve şu resim. Şıkları okumayacağım arkadaşlar. Saçma olacak çünkü isim yazı yok. Resimleri incelediğinizde aradığımız şeyi unutmayın. Tek yönlü karayolu. Cevabımız arkadaşlar D şıkkı. Çünkü bu tek yönlü karayolu, diğerleri öyle değil. Mesela bu çift yönlü, iki yönlü karayolu, bu bölünmüş yol, bu da iki yönlü karayolu. Sadece burada bakın oklar bize neyin ne olduğunu gösteriyor. Tek yönlü. Burada ise bir gidiş, bir de dönüş var. Burada bölünmüş yol var bakın. İki gidiş, iki dönüş var. Burada da yine gidiş ve dönüş var. Bizden tek yön. Çoğu öğrenci bu tarz şeylerde hata yapıyor. Soruyu iyi okumuyor.